Aksaray STK platformu olarak ortak basın açıklaması. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah yolunda öldürülenler için ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Fakat siz bilemezsiniz. Bakara suresi ayet 154. Kıymetli katılımcılar, kıymetli basın mensupları, güvenliğimizi sağlayan polis arkadaşlar, güvenlik güçleri ve bizi yalnız bırakmayan ümmeti Muhammed. Bu gece sabaha karşı Filistin direnişinin sembolü olan Hamas lideri İsmail Haniye bir suikast neticesinde öldürülen İran Cumhurbaşkanı'nın yerine seçilen yeni Cumhurbaşkanı'nın yemin töreni için bulunduğu İran'ın başkenti Tahran'da Siyonist zalim İsrail'in füze saldırısı neticesinde şehit edildi. İsmail Haniye Ramazan ayının son günlerinde alçak Siyonistler tarafından 3 evladı ve 3 torunu şehit edildiğinde şöyle demişti: Benim çocuklarımın kanı diğer mücahitlerin kanından daha değerli değildir. Rabbim
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
bana mübarek Ramazan bayramında şehit babası olma hediyesi verdi. Daha ne olsun ki? Ya Rabbi, bu nasıl bir iman ve teslimiyettir? Şehadetin mübarek olsun ey güzel insan. Şundan emin ol ki seni şehit edenler senden uzun yaşayamayacaklar.
Aksa sana canım feda. Aksa sana canım feda. Aksa sana canım feda. Aksa.
Senin ömrün bitti ama mücadelen Gazze zulmünden kurtulana, Mescid-i Aksa özgürleşene ve bağımsız Filistin kurulana dek bitmeyecektir.
Kıymetli katılımcılar ve değerli basın mensupları, artık tam anlamıyla sözün bittiği yerdeyiz. Ailesi ve en yakınlarını Rabbine kurban vermesi nedeniyle Ebu Şüheda, yani şehitlerin babası olarak nitelendirdiğimiz büyük komutan ve aziz lider İsmail Heniye'nin şehadeti büyük bir dönüm noktası olmuştur.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Şehit veren değil, şehit kazanan bir mektebin öğrencileri olarak çok iyi biliyoruz ki İsmail Heniye'nin şehadeti bir son değil, muazzam bir başlangıçtır. İsrail rejimi İsmail Heniye'yi şehit ederek hiçbir şey başaramamıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulu limen yuqtalu fi sabilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Sadakallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ulaike cezauhum enne aleyhim lanetallahi vel melaiketi ven nas ecmaîn. Sadakallahul azim. Ey yerlerin ve göklerin sahibi Allah'ımız, duaların makbule şayan olduğuna inandığımız Muharrem ayının içerisinde Müslümanlar olarak Sülahalar kentinden sana sesleniyoruz. Duamızı kabul et ya Rabbi. Bizim yüreklerimizi bir ve beraber eyle ya Rabbi. Kafirlere, zalimlere, hainlere, fasıklara karşı bizi bir ve beraber eyle ya Rabbi. Ümmetin birliğini temin ve tesis eyle ya Rabbi. Zalimin zulmünden, hainin ihanetinden, kafirin küfründen bizi muhafaza eyle ya Rabbi. Cennet vatanımızı ve ümmeti Muhammed'i muhafaza eyle ya Rabbi. Bugün sana yüreğimiz dolu geldik. İçimiz gamlı, yüreğimiz serin. Zulüm kalınlaştıkça bitecektir. Biz buna iman ediyoruz. Biz Filistin'in, Gazze'nin bir gün bağımsızlığına inanıyoruz. Ve bu bağımsızlıkta bizi de pay sahibi eyle ya Rabbi. Bizi diyargam eyle ya Rabbi. Senden lütfen ve keremen istiyoruz. Bizi de bu iki cephede biri hak biri batıl olan haktan yana teneffüs etmeyi, haktan yana tavır almayı, karınca kararınca misali o yolda bulunmayı bize ihsan eyle, ikram eyle ya Rab. Samimiyet ve sadakatla sana varabilmek için çaba harcayanların zümresine bizi ilhak eyle. Bütün şühedanın ruhunu şad eyle. Makamlarını babası Heniye, İsmail Heniye abimizin ruhunu şad, makamını cennet eyle. Ya Rabbi, yeryüzündeki bütün Müslümanlara Filistin, Doğu Türkistan, Keşmir, Myanmar, Somali, Suriye, Afganistan ve diğer ülkeler, başta cennet vatanımız olmak üzere her türlü kötülükten, imansızlıktan ve izansızlıktan muhafaza eyle. Bir an evvel Müslüman ülkelerin idarecilerini aklını başına getirerek hak yolda yürüme adına azimkar adımlar atmalarını nasip ve müyesser eyle. Dualarımızı dergâh izzetinden kabul eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Bütün şühedanın ruhlarını şad, makamlarını âli eyle. Bizi biz yapan değerlerle yaşama azim ve gayretini bize ihsan eyle. Amin. Bi hurmet seyyidel murselin. Velhamdüleke ya Rabbel alemin. Kabulel Fatiha.